Ne yapacağım acaba? Ne yapacağım acaba? Buldum. Tonguç Akademi Anaokulu'nu izleyeyim. He? Ya ders yapıyorum. Pandacığım da uyuyor canım. Ama o kadar yatak var, gidiyor yatağın ucunda uyuyor. Anlamadım ki. Yatağım. Güzel yatakçığım. Çok uykum var. Diri diri diri. Arkadaşım da burada uyuyakalmış. <gasps> Bilgisayarın fişini açık unutmuşum. <gasps> Olsun. Bunlar ne yapıyor anlamadım ki. Buldum. Parka gideyim bari. Yani çocukları götüreyim. Ben de hep parkta otururum. Belki birkaç kankamı çağırırım. Birlikte sohbet ederiz. Ay çok güzel olur. Ya gelmezlerse? Ama boşver, gelmezlerse bir şey olmaz. Şimdi ben paldır küldür dedim de bunlar uyuyordur çoğu. Mesela kocam, büyük oğluşçuk, sonra diğer küçükler de ne yapıyor Allah bilir. Ben de oturuyorum. Millet gelin çabuk buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Ne oldu anne, bu arada sen bileziğimi gördün mü? Ne oldu ya? Ay, ne oldu? Parka gidiyoruz. Yuppi. Diririririt. Hadi gidelim la. Dürüt. Arabacık geldi. Aferin arabacık. Geldik. Bankta bize yer kalmamış mı? Sıvışırız bir yere. Böyle sığdık anca. Üf. Nereye girsek nereye? Biliyorum, ben top getirdim. Yubi. Atıyorum. At abi dost. Ya biz de bu abi değilim ama söndürdü. Uy, top gitti. Koştu. Uhu. Hazır olun. Geliyorum. Uhu.
Kankiştocuğum. Şimdi seni sallayacağım. Yuppi. Oo. Oo. Oy. Ablacık. Seni sallayacağım. Niye? Canım öyle istiyor ya. Sana ne? Hoppi. La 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 uy ya ba ya uy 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 ya. İh ih salla annem kanka sen neden hep düşüyorsun? Ya Allah'ım ya, bilmiyorum ki. Düdün düdün. Ha. <laughs> Evet, ben Dağcının oğlu. Kendimi dürürürürü şarkısıyla şarkı yazdım. Şimdi onu söyleyeceğim. Herkes başıma toplansın. Dinle, yani dinlemek istersiniz herhalde ama zaten duyacaksınız. Çünkü parktasınız. Hı? İlk önce size söyleyeceğim bir şey. Benim adım Dağcınoğlu. Kendime şarkı yazdım.
He?
Müzik. Bir dakika. Oğlum. Nerede la bu dağcının oğlu? İşte burada dağcının oğlu. Cici güler, cici güler. Ben o marşı çok seviyorum. O yüzden öyle çok seviyorum ki. Topçuk da geldi, geri gitti topçuk. Şey, O yüzden onda kendime şarkı bile yazdım. Çok seviyorum ben o marşı. Herkes nereye gitti ya? Allah'ım yarabbim. İnşallah sevmişlerdir. Alkışladılar ama şakasını mıydı bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Neye denk geldik anlamadım ki. Gelin eve gidelim. Bitti, bitti, bitti. Bitti, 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 bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti.